Günaydın kızlar.
Günaydın Seren.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
İyi, sen İyi sen?
Ben bomba gibiyim. Biliyorsunuz üçüncü çeyreğimi de aldım.
Aynen.
Ama tebriklerinizi duyamadım.
Haz
Çünkü yine, yine ve yine Nur rol çaldı.
Seren, kurayla kazandığın çeyreğin tebriğini bekliyorsun. Sen benim rakibimsin. Ayrıca sen hiçbir çeyreği hak etmiyorsun.
Ben kutlayamadım çeyreğimi ve sizlerden hayırlı olsun kelimesini, cümlesini duyamadım.
Hazel teyzenin... Yok yok. Ya çünkü çok enteresan bir şey yaşadık. Özellikle ben çok sinirlendim. Çünkü Hazel teyzenin hatası bana yaramadı, sana yaradı. Çünkü ben e, çeyrek alacakken Hazel teyzenin hatası yüzünden beşinci çeyreğimden göz göre göre yapılan iptalle göz göre göre olduk.
Doğru.
Sen zaten bunu kabul etmiştin kuradan önce Seren'e çıkacak, Seren'e çıkacak, Seren'e çıkacak.
Ben hislerime güvenen bir insanım.
Çünkü biliyordun ki benim tabağım senden daha güzeldi.
Hayır. Ya bir geç onu sen. İptal olmasaydı bendeydi diyorum.
Yo. Hayır değildi.
Bunun tabağın güzel olmasıyla Kur'an'ın hiçbir alakası yok. Benim altıncı hissim çok kuvvetlidir. Hislerime de her zaman sonuna kadar güvenirim. Hissiyatımı söyledim ve çıktı. Bunun senin yemeğinle hiçbir alakası yok.
Ama benim yemeğim de güzeldi Ezgi'cim. Bunu da hakkını yedirttirmem.
Birazcık az kızartsaydın eğer, evet yemeğin güzeldi, köften tutmuştu.
Ya adı üzerinde Arap köftesiydi. Ne çıkartmam gerekiyordu? Kızılderili değildi ki.
Dilber dudağı deyince dilber dudağı şeklini vermiyoruz.
Hayatım seninki gibi kızılderili köfte diye geçmiyordu. Arap
Hanım göbeği
Hayatım
köfte geçiyordu.
deyince,
dilber dudağı deyince biz dilber dudağı falan mı yapıyoruz?
hanım göbeği
Vezir
Onu
deyince hanım
parmağı
bilemem.
göbeği yapmıyor.
deyince vezirin parmağını mı yapıyoruz?
Eğer e, ama bir dakika. Eğer bir gün Dilber dudağı gelirse onun üzerine konuşuruz. Şu an Arap köfteydi. Ben de Arap köfte yaptım. Kızılderili değildi ki.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi miyiz bakalım?
Vallahi iyiyiz.
Ne oldu? Aldık çeyreğimizi.
Boş yere aldınız. Vallahi ben ona çok üzüldüm.
Tam sonuncu oluyorduk.
Şöyle üzüldüm.
Zayıf halkaydık.
Çünkü iptal olmasaydı Hazel suçlu sensin. Bak bu işte suçlu sensin. Çünkü iptal olmasaydı Ezgi alıyordu biliyor musun? Ezgi'nin günahına balı senin boynuna. Ben bir şey demiyorum. Ha kuraya kaldılar. O zaman ikizi bir oldu. Kurada da şans eseri o çık. Kız Ezgi eskide kuralda çıkıyor da. Kura şeyini yeteneğini kaybetti. Ne yaptın kız sen?
Eski çamlar bardak oldu.
Ya.
Hatırlatırım. Çeyreğimizi aldık. Hani sonuncu oluyordu Seren?
Daha orası belli değil. Daha denize yarılamadan paçayı sıvırdın sen.
Yaraladı.
Daha denize girmedi, ayakları suya kumdasın ha.
Yok. Yarın on ikinci gündeyiz.
Bak hala kumdasın ama sen paçayı sıyırdın buraya kadar. Hele bir su görsün.
Kabul et.
Ne olacak?
Kabul et.
Biz suyun içindeyiz denizin.
Kabul et.
Ama sen kumun üstündesin daha.
Kabul et.
Kusura bakma.
Ezgi ile aramızdaki mesafe artık sadece bir çeyrek altına kaldı. Tabii ki havam atacağım ya.
Hele sen Sahra'cığım hiç oradan bence hiç konuşmamalısın. Çünkü o kadar büyük büyük laflar ettin ki.
Neden? Ee?
Ne oldu canım, bak üçüncüyü de taktım. Sen arkamızdan bile koşamıyordun.
Seren. Seren bir şey söyleyeceğim hayatım. Yani gerçekten buraya neden bu kadar çok gelmek istediğini anladım. Çünkü hayatta seni tek mutlu eden şey burada bir tane çeyrek almak olmalı.
Onu bile alamıyorsun.
Daha daha dokuz gün var.
Onu bile alamıyorsun. Onu bile alamıyorsun.
Daha dokuz gün var. Aramızda sekiz tane falan çeyrek yok. Aynısını Ezgi'ye de söyledim.
Hayatım günlerdir üç, üç numara olarak geliyorsun ya da dört numara olarak Tabaklamalardaki puanlarda bile.
Ee, bazen Bazen, bazen Seren sus da bir cevap vereyim hayatım sana.
Ha.
Bazen e, bazı insanları böyle başta mutlu etmeyi severim. O rehavetlerini görmeyi severim, tamam mı? <laughs> Günün sonunda kaybettiğim hiç olmamıştır. Yarış daha bitmedi. Bitince konuşalım.
Hayatım, sen böyle tatlı tatlı yarışmak istiyorsan bizimle arkadan gelmeyeceksin. Ezgi ile ben böyle kıyasıya gidiyorum ya.
Ezgi ile ben dediğin daha yeni üç oldun.
Üçüncü atak atman lazım ama üçüncü bile değilsin. Dördüncü olarak gidiyorsun.
Yani çok ilginçsin gerçekten. Şey gibi gözüküyor şu an.
Yani Hazel teyzenin sana verdiği beş bile seni kurtarmayacaktı. Burada boşuna ağladın.
Hayatım o iş, ben onun için ağlamadım.
Boşuna ağladın.
Ben o, ben artık Hazel teyzenin yapmış olduğu bu yanlış puanlamadan bıktığım için ağladım.
Ben bu tadımı iptal ediyorum.
İt.
Ya Allah'ım ya
Buyurun geçin yerinize.
Yok.
Rabbim.
Allah razı olsun.
Bir dakika, neden? Olmaz.
Neden?
Olmaz.
Olmaz.
Yok.
Olmaz hayat. Nedeni medeni yok. Sahra resmen kızı ağlıyor burada. Hanım gerçekten artık yani bir veriyor.
Ya. Haklı kız.
Tabak yapıyorum, bir veriyor, beş veriyor, bu iptal oluyor.
Özür diliyorum. Oldu bir kere hata. Ben ne yapayım?
Yani ne olsun?
Eksilere düşerken bunlar da düşüyor.
Anlamadım ki.
Oldu.
Ben dün çeyreğe yakın olmam, bugün alırım, yarın alırım. Sen beni kafana takma.
Sen alamazsın.
Sen şimdi, ben senin bu halini sevdim biliyor musun?
İmkan yok. Sen, ben seni ilan ediyorum. Sen zayıf halkasın. Burada tek yapamayan gelin Sahra.
Ben seni köfte yerine kısır yapan Nur değil ve ben miyim zayıf halka?
Sen zayıf halkasın çünkü Nur, Nur yine de bir ile iki, üç, bir, iki, üç ama sen maalesef ki hep dört, dört puanlamalar ortada.
Seren ben şampiyon.
elli kere adım geçti. elli kere benimle ilgili bir şeyler söyledi.
Aşkım sen yemeğini yetiştirmeye çalışıyorsun ya
Asla susmuyor ya. Yok ben ben
Aşkım.
hırslarından.
senin fikirlerine ve senin düşüncelerine saygı duymadığımı zaten söylemiştim. Sana cevap vermenin kendime hakaret olduğunu zaten söylemiştim. Kendi çeyreğini aldın, at havanı, benimle ne işin var?
Nurcuğum bence artık burada başkaları hakkında konuşmayı bırak, otur yemeğine odaklan. Dün bak ne oldu? Sıfır puanla gününü kapattın.
Ya hata deyip geçemezsin. Gelin olarak getirdiğin Nur bile seni artık istemiyor. Git diyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. O istemiyor git dediğine bakma.
He.
Çünkü neden diyeceksin, neden diyecek? O sevdiği için öyle söylüyor.
Çok seviyor.
Ben şimdi şöyle diyorum. Beni bir avuç sözüne telefon ede de aman hala gel, aman hala ben gidiyorum, yandım, söndüm.
Tamam.
Bak ben onun hatırına geldim. Anladın mı?
Ayla bayla getirdi de şimdi ağlıya ağlıya seni gönderecek.
Ha. İşte gönderemeyecek o ben. Ben git demin adına ben dururum.
Sen gitsen o kaşık çalar oynar. Konya havası bir oynar.
Yemeğimi yapamadım, kabul ettim. Efeler gibi çıktım orada. Dedim ki yapamadım, benim hatam dedim. Ben bunu yaptım ya.
Evet. Ama sonuç, ama sonuç ne?
Hala üstüne konuşuyorsun.
Sıfır.
Sonuç sıfır olabilir. Siz de bir programda sıfır almış bir geline yenilmenin ne demek olduğunu düşüneceksiniz. Bu programı izlerken ben şampiyonluğumu kutlayacağım. Anladın mı?
Gerçekten çok gülüyorum. Yani e, şu finalin son gününde senin ve Seren'in suratını çok merak ediyorum.
Gülebilirsin.
<laughs> Ben de senin suratın ama ben zaten o final korkusunu sende yaşıyorum.
Seren, Seren düğün kıyafetiyle burada dördüncü Serencim, sen o diktirdiğin düğün kıyafetleriyle Bursa Bülbülü olarak burada dördüncü olarak salınırken senin o surat ifadeni çok merak ediyorum.
Aşkım sen İzmir kumrusu bile olamıyorsun.
Kız sen bilmiyorsun bak ben öğrendim.
Neyi canım?
Buradan elenip gittikten sonra on beş gün sonra yirmi gün sonra sürekli set ekibini arayıp beni ne zaman geri Alacaksınız?
Ha.
Beni ne zaman geri alacaksınız deyip o kıyafetleri ta o zamandan diktirmeye başladı.
Oo. Şaka yapıyorsun.
Ay.
Haber gelince de provalarına gitti.
Hiç
Kıyam.
A- ayarladı böyle vücuduna göre.
aksine, hiç alakası yok.
Yazık kıyamam, Esra Hanım'ın saçları beyazladı bu kız yüzünden.
Hiç hiç alakası yok.
Kız buraya iyi ki geldi.
Çamur at izi kalmasın. Maalesef ki burada ne kadar değerli ve önemliymişsiniz. Yapım ekibimiz ikinizi arıyor, ikinize söylüyor. Seren her gün bu mutfağı arıyordu diye.
Yok, kendi aralarında konuşurken duyduk. Ya makyaja kadar insan yirmi kere arar mı ya?
Bir şey
Ya bunun
İnsanları
söyleyeyim.
aslı var mı?
canından bezdirdin.
Bunun aslı var mı acaba? Bir de bunu konuşalım.
Var var. Bunu ben de duydum. Ben burada olmadığım halde bunu duydum. Düşün.
Hazel Hanım, senin var ya bu alaverelerinden, dalaverelerinden, anlamamalarından benim gelinime döktürmediğin gözyaşı kalmadı.
Efendim. Kardeşim senin gelinin zaten seni istemiyor ki, döktürmedik ne?
Sen bana kardeşim deme, ben seninle küstüm.
Ben küsmüyorum. Ben diyorum ki sana senin gelinin zaten seni istemiyor.
Seni çok mu istiyor senin gelinin?
Ya benim gelinim beni istiyor tabii ki.
Seni istemiyor.
Terk etti.
Beni
Stüdyoyu terk etti.
Heh, stüdyo terk etti.
etsin. O öyle pis, yani morali bozuldu ondan. Gülden'inle bak ben on sekiz senedir küsüm.
Niye küssün?
Küsüm.
Ha, demek ki seni de o istemiyor işte. Senin istenmeyen bir halasın.
Ben kardeşim tamam istenmeyen bir hala olabilirim. Küsüm ama bak gelin çağırınca hemen geldim. Ben çocuk bakıyordum. Çocuğumu bıraktım geldim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Sen gelinin peşinden gelmedin. Buralarda şov yapayım diye geldin.
Bence bu yalvarmıştı.
Ben şova ihtiyacım yok kız.
Heh.
Bence sen yalvarmıştırsın.
Sen ona yalvardığını duydum ben.
Hayır.
Nur söyledi.
Sen nerede göreceksin?
Nur söyledi.
Beni ta Konya'dan arıyor beni. Sen nerede duyacaksın?
Ne, Nur geldi ne söyledi?
Ne dedi?
Ne dedi söyleyeyim mi sana?
Ha söyle.
Ama bak üzülmeyeceksin.
Ü- üzülmem ben ne?
Gerçi üzül, senin üzülmen... Hiç ben seni de zaten haz etmiyorum.
Üzülsün üzülsün.
Üzülsün.
Üzülmem.
Vallahi üzülsün.
Dedi ki beni de götür, beni de götür, beni de götür. Ben eskiden bu yana televizyonları bilirim. İşte kameralar karşı yabancı değil diyen sen misin?
Hayır hayır ben aa, öyle bir insan değilim asla.
Şimdi inkar gelme Hazel Hanım.
O yalan.
Hadi sen benle böyle çok uğraşıyorsun da sen bence kendi kayınvalidene bak. Sen o kadına neden o kadar çok yükleniyorsun?
Az bile yapıyorum. Az bile yapıyorum.
Neden az bile yapıyorsun?
Cuma günü burada benim bütün moralimi bozan, alttan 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 sürekli konuşan, kimseyi görmek istemiyorum ki ay bunlar yine geldiler diye sürekli alttan alttan beni darlayan kadın pazartesi günü olmuş, sanki hiç böyle şeyler yaşanmamış gibi gelmiş, gülücükler dağıtıyor.
Evet ben de şahidim valla.
Neymiş efendim, kocası kahvaltılar hazırlamış da bilmem neymiş de. Ya senin bana E, bu kadar şeyi pardon da yaşatmaya ne hakkın var? Yani bu durumun seninle, Sahra'yla ya da başka bir gelinle hiçbir alakası yok. Ben o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. Ben kayınvalidemin hareketleri yüzünden buradan gitmek istemiyorum. Bu kadar basit.
Ne oluyor size? İkiniz birleşiyorsunuz, benim yüzüme bile bakmıyorsunuz.
Heh.
Çay içiyorsunuz, odaya gidiyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Ben yalnız başıma kalıp da bir çiçek gibi solarım ben, biliyor musun?
Ay sen bir sol
Ay
Ha?
zaten. Benim gelinim
çiçeğe bak.
Ne?
Kız sen hangi çiçektensin acaba?
ağlarken sen hiç üzülmedin.
Gül olamazsın.
Ne oluyor?
Papatya hiç olamazsın.
Ben söyleyeyim mi?
Aa, ben Nergiz'im, Nergiz.
He, dur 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 ben söyleyeyim.
Be!
Kaktüs kaktüs.
Ha, kaktüs.
Ha, kaktüs
Heh,
Diken.
sensin.
kaktüs sensin.
Neden biliyor musun?
Isırgan otu.
İkiniz bir oluyorsunuz, yapışıyorsunuz kaktüs.
Kaktüs değil, doğru, ısırgan otu.
Heh, ısırgan otusun
Ondan sonra,
Ha.
sen.
E ne yapalım, seni
onlar ısırgan olanlar böyle.
Herkese zarar.
sevelim o Okşayalım mı?
Seveceksiniz.
Sevmiyorum.
Seveceksiniz.
Yanlış mı anlama yapıyor?
Ne?
Nereni seveyim seni?
Sen de yapıyorsun bacım. Olur. İkinize de olabilir. Hata.
Olmayacak.
Niye?
Onun hatası olmayacak.
Siz yapar.
Ama bu kaçıncı yanlış?
Puanlaması iptal oldu.
İlk değil. İlk olsa ondan önce de dedi Aslı sana öğretmedim Aslı Hanım.
Aa. Olcay Hanım. Telafisi olacak hatalar var, olmayacak hatalar var.
Dedi, o zaman yanlış değildi.
Biz normal günde değiliz ki.
E, olmuş. Olmuşla ölmüşün çözümü var mı Nurten?
Kaç defa ikaz ettik?
Tamam, üçüncü de olduğu zaman seninle görüşeceğiz. Ha, geldi bak peşime
Durmadan ikaz ediyoruz.
Zaten
dolandı, istemedim konuşmak. Bu sefer de yüzüklerin masanın üstünde dedi ki kız dedi abi yüzüğü çok sevdim verir misin? Aa verdim taktı.
sen dedin ya ay dostuz biz hediye.
Bir de diyorsun ki yüzüme, bir de diyor ki yüzüme bakmıyor. Bak benim yüzüğüm.
Zaten ben burada Şampiyonlar Ligi'nde koşarken siz amatör lig gibisiniz ya. Kümeye düşüyorsunuz
Ay Ezgi ne diyorsun
Tek
sürekli.
ya?
Ve kayınvalidem de
kişiliklik.
Bak bir dakika.
sizi şımartmaktan asla vazgeçmiyor.
Hiç. Hiç kusura bakma. Bu iki tane yarışmacı arkadaşın için bunu söyleyebilirsin. Benim için söylemiyor olman gerekiyor. Ezgi'cim amatör kümede kim yarışıyor ya? Canım benim, sen Süper Lig'deysen ben Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Kaç aydır burada karşı yarışıyoruz.
Ayrım yapmıyorum.
Yaptım.
Sizleri şımartıyor, sizleri besliyor.
Yaptığım yemekleri biliyorsun. Kusura bakma.
Beni de bir güzel demoralize ediyor, aşağıya çekiyor, öflüyor, püflüyor.
Senin kayınvaliden mi?
En ufak şeyde gitmeye çalışıyor. Gideceğim, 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 gideceğim.
Ama sen kayınvalidene kızıp bana bunu yapamazsın. Kusura bakma yani.
Ben gerçekten Reyhan teyzeye çok üzülüyorum. Senin gibi bir geline sahip.
Ne alaka?
Hiç de yakıştıramadım senin bu hal ve hareketlerine. Kadın hiçbir şey söylemese bile sen halen, sen halen cuma günkü olaydasın.
Sen kimsin beni eleştiriyorsun Seren? Seren sen kendi kayınvalidenle anlaşamayan kadınsın.
Pazartesi günü hiç sana yakışmayacak. Canım benim, benim kayınvalidem zaten ortaya karışık.
Sen kimsin beni eleştiriyorsun?
Benim kayınvalidem ortaya karışık.
Benim kayınvalidem benim gibi gelini bulmuş, öpsün başına koysun, tamam mı?
Ezgi, sen kayınvalideni bal gibi benden kıskanıyorsun. Bunun da herkes farkında.
Bak bak duyuyor musun bak. Aa Ezgi ne söylüyor?
Ne söylüyor? Senin kulağın orada, gözün bende.
Ne söylüyor Ezgi?
Ha.
Gö Ezgi ne söylüyor? Dinlemedin mi?
Yok dinlemedim vallahi.
Duymadın mı sen?
Ben sana cevap yetiştirmekten yoruldum.
Ben artık kayınvalidemle konuşmuyorum diyor. Tek başıma yarışıyorum diyor.
Konuşmasın. Yarışsın. Ben olmazsa bak şimdi her şey laf kalabalığıyla peynir gemisi yürümez.
Buna ne diyeceksin? Ben burada olanları söylüyorum sana.
Şimdi diyor ki tek bak ben de işte cevabını veriyorum.
Gözümle görüyorum, kulaklarımla da duyuyorum.
Şimdi şimdi diyor ya şu anda diyor ya tek başıma yarışıyorum. Şu anda benim şu varlığım olmasa asla yarışamaz.
Evet.
Niye yarışamıyor?
Fos diyorsun yani Ezgi'ye.
Hayır yarışamaz.
Niye yarışamazsın?
Burası gelin kaynana yeri.
E olsun ben gelirim kaynana olarak ona.
Tek başına bir gelin yarışabilir mi? Tek başına bir kaynana yarışabilir mi?
Yarışamaz. Başka birisiyle de yarışabilir.
Format o değil.
Ekiple gelecek.
Format bu değil. Ya Ezgi sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına? Bak beni iyi dinle. Sakın beni karşına alma. Ben kendimi bir geri çekersem o aldığın dört çeyrek var ya masanın üstüne bırakır gidersin, tamam mı?
Reyhan Hanım, hani sen herkesin ağzını kapatmaya çalışıyorsun, herkese üstünlük kurmaya çalışıyorsun. Ezgi'yi niye susturamıyorsun? Ezgi'nin ağzını neden kapatamıyorsun? Hadi buyur, gelinin de aynı şeyi yapsana.
Ben yapaylık sevmiyorum.
Hoşlanmıyorum. Doğalım. Her zaman söylüyorum, konuşuyorum. Bende bir değişiklik var mı?
Senin de iç yüzün görüldü.
Yarışıyorum.
Yar- yarışamıyorsun artık.
Yaptığı hareketler, bir yarışamıyorsun deme Serencim.
Yarışamıyorsun.
Yani şu göğsündeki üç tane çeyreğe bu kadar güvenme ya.
Aramızda bir tane var.
Güvenme.
İyi ki buraya
Güvenme.
Bugün belli olacak zaten ne olacağı da.
gelmişsin. Biraz sevinecek şeyin olmuş Seren.
Şöyle bir şey var Ezgi'cim. Sen gerçekten burada kötü puanları almaya başlayınca kendin ikinci veya üçüncü, hayır şöyle diyeyim.
Ben hiç kötü puan almadım ki. Ne zaman?
Altını kaybettiğin için, çeyreği kaybettiğin için hırsından ilk defa kayınvalidene yüklendin.
Ne zaman?
Demek ki senin normal halin buydu. Biz de senin ilk defa.
Ben kayınvalideme yüklenmedim Serencim.
Aa, diyor oynarsın oynarsın. Ne oynayacaksın? Seni sin Seni sinirlerin bozuldu.
Bana bu şekilde bağıramazsın. Bana bağıramazsın ya. Çocuk azarlar gibi sürekli beni azarlıyorsun.
Ya git.
Yeter ama.
Aman.
Bir benim geçirmediğim kaldı ha sinir krizi burada. Bir benim, bir benim çıldırmadığım kaldı.
Bence çok yersiz ve saçmaydı. Senin de iç yüzün.
Benim mi? Benim mi?
Allah.
Sen burada kayınvalidemin gözyaşlarını sahte buldun. Şimdi kalktın, barıştın diye benim hareketlerimi mi yargılıyorsun?
O da bana elini vermedi, ne yapalım? O da suçluysa ben de suçluyum, bu kadar.
Ben seni çok seviyorum. Ben senin için ağlarım.
Ya yok gelme.
Hayır ama ben sana, ben sana ne yaptım?
Hayır hayır hayır. Gelme, ben sizle yarışmak istemiyorum.
Ben sana ne yaptım? Ama ben bir şey, ya puanlamayı ben mi yapıyorum?
Ben gideceğim. Yok.
O zaman ben zayıf halkayım diyeyim.
Ya ben yalana olmuyor. Ben yalanla yaşayamam.
Hayatım ben ne, neyi yalan söyledim sana? Neyi yalanını söyledim?
Seninle ilgisi yok.
E o zaman beni niye siliyorsun?
Hala yalan söylüyor bak.
Beni neden siliyorsun? Beni, beni. Beni gel buraya ben sana hayır.
Elbette hayır hayır. Ay yok lütfen.
Ya ben seni seviyorum ama.
O Reyhan öldü diyorum ya, anlatamıyorum ya.
Ama ben ya o zaman niye Sahra'yı silmiyorsun da beni siliyorsun?
Aa, Sara bana bir yanlış yapmadı ki.
E onun ben ne yaptım sana?
Allah Allah.
Ben ben ne yaptım sana ya?
Tamam ben seninle konuşurum.
E söyle. Ama ben bir şey yapmadım ona.
İkinizin ilişkisine lütfen beni karıştırmayın. Ben burada yarışmaya ve finali yapmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsanız yapın umurumda değil. Umurumda değil. Burada o sinirini, agresifliğini bana yansıtmasın. Alttan alttan konuşmasın. Gidelim Ezgi, gidelim Ezgi demesin. Ne yapıyorsa yapsın.
Reyhan Hanım ya bir şey çok merak ediyorum.
Ay neymiş acaba?
Başkalarının gelinleriyle aran gayet iyi.
Ha?
Ama kendi gelininle aran biraz bozuk.
Ha. Bozuk değil. Mesafem var çünkü ben kaynanayım, onun arkadaşı değil. Tamam mı? Bir gelin gelinliğini yapar. Bizim adet böyle, gelenekçi bir kadınım. Benim kaynanam da benimle arkadaş olmadı.
Anlıyorum da. Anlıyorum da.
Kayın, bak kayınvalide gelin. Aramızda bir büyüklük, bir küçüklük vardır. O bana saygı duyacak. Ben de onun hatalarını affederim. Böyledir. Ha gelinlerinize gelince ben çok meraklısı değilim.
E, derdin ne?
Peşime dolanıyorlar kedi gibi mır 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 beni seviyorlar. Siz de kıskanmayın.
Kendi yaşıtlarınla görüşsen olmaz mı?
Keşke sizi sevseler.
Benim yaralı ceylanım, benim Reyhan'ım.
Gelinler seni neden sevsinler? Mesela benim gelinim Seren. Seni neden sevsin? Niye böyle yapıyorsun? Neden böyle davranıyorsun?
Ruhum genç, ölmemiş.
Ondan sonra da gençlere ne yapıyorsun ama?
Ya Allah aşkına ben sizin gelinlerinizin gerçekten ikisinin de üçünün de hele bununkini hiç ya kafam uymaz, gelmesin yanıma hiç.
Çok kötü tepkiler gösteriyorsun Reyhan Hanım.
Senin gelininle alakam yok.
Gelme sen benim...
Sizin iki gelin de beni seviyor.
Sen bir... Reyhan Hanım, senin Ezgi de seni istemiyor. Sen Ezgi ama çok kırdın. Ezgi karşılığında cevap bile vermiyor yazık garibim. İstemiyor. Hani sen Selin'i affetmezdin dün? Büyük konuştun. Dün niye affettin?
E canım benim bak özür diliyor. Ben kaçıyorum.
He.
İstemiyorum, öpmek istiyor, kafamı arkaya doğru götürüyorum.
Ama
E o gün de gelmiş tadımda elimi tutmuş. Reyhan anne ben seni çok seviyorum. Tamam şunu niye verdin? Üç müydü acaba dört müydü derken. E ben şimdi ne yapayım? Kızın elini alayım da oraya mı?
ben sana ama zamanda demedim mi?
Kızı kovayım mı?
Gel barış günahtır, büyüktür.
Ha barıştım da ne oldu?
Hayır, gün, hayır, hayır günahtır, büyüksün sen, büyüklük affetmek erdemliktir demedim mi?
Samimi mi oldum? Yok.
Sen, sen, sen bir dakika, sen büyük gibi sanki iyi bir şey yapıyorsun burada
Ya yine yine bir samimiyetliğim yok ki.
Sen niye benim gelinime karışıyorsun?
da konuşuyorsun.
Sen niye karışıyorsun? Sen niye geliyorsun?
Sana karışıyorum, senin gelinine karışmıyorum ben.
Geldin ya oraya yanına.
Sen, gelinin, sen, sen gelinine hak etmiyorsun.
Niye geliyorsun sen? Sen kendi gelinine bak. Senin gelin hele seni hiç takmıyor.
Sen gelinine hak etmiyorsun.
Nurten, senin gelinin seni açık açık istemiyor. Dün gidip başka kaynana aramadı mı kardeşim? Neden sen daha hala milletin sağına soluna saldırıyorsun gelinine?
Nur, bu arada bir şey söyleyeceğim sana güzelim.
Evet.
Yani dün yine şovunu yaptın, stüdyoyu terk ettin. Benim merak ettiğim bir şey vardı. Her ne olursa olsun o beş puanı sen alsaydın o stüdyoyu terk eder miydin?
Terk ederdim.
Hiç zannetmiyorum.
Terk ederdim. Kesinlikle terk ederdim.
Hiç zannetmiyorum.
Ve seni ikna etmek zorunda da hissetmiyorum kendimi, biliyor musun?
Değilsin ama maalesef biz seni tanıyoruz artık.
Hiç, hiç umurumda bile değil ne düşündüğünüz, ne yaptığınız. Dediğim gibi fikirlerinize de saygı duymuyorum. Benim gözyaşlarıma inanmak zorunda da değilsiniz. Ben de size inanmıyorum zaten.
Oy.
Hiç benim için önemli değil. Ben burada düzgünce yarışmak istiyorum. Ya insan gibi yarışmak istiyorum. Yapamadım mı, sıfır mı aldım? Olsun, önemli değil.
Yapamadın, sıfır mı aldın? Hemen bir ağlayayım, demagoji yapayım.
Olsun. Eksi. Yo, ağlayacak olsam ilk puanlamadan itibaren üzülmüştüm. O zaman da ağlardım.
Ya Nur, biz seni tanıdık artık.
Ağlamadım.
Yapma güzelim, ne olur ya.
Ağlamadım. İnsan kendisini bilecek ya. Ben haksız...
Şov, şov önemli.
Ben haksızlığa uğramadım.
Şov senin için çok önemli.
Kimse bana haksızlık yapmadı. Kimse benim hakkımı yemedi. Ben niye ağlayayım ki? Kendi yapamadım. Canım sağ olsun derim. İyi ki varım. Canım ben derim. Bitti.
Senin gelin ha, öbürleri yok mu? Dün gitmiş başka kaynanayı arıyor. Seni istemiyor zaten. Sen
Ama sen, sen onun neden yaptığını biliyor musun? He?
neden yapmış?
Neden yap?
Benim geline geliyor sarılıyor. Ona gidiyor sarılıyor. Kendi geline sarılmaz.
Senin bak, senin gelinin senin yanından terk etti gitti böyle.
Senin gelin de terk etti gitti de başka kaynana aradı.
Dedi ki ben gelinime dün kızdım ya, ona pat pat cevapları verdim ya.
Hmm. Nasıl birden aradı?
Bana gözdağı vermek için.
Hemen kalktı Nagihan aradı. Niye başka bir kaynan aramadı da Nagihan aradı?
Niye sen benim gelinime gelip de sarılıyorsun?
Çünkü sen onu üzüyorsun. Ben ona moral verdim.
Sana ne?
Nurten bir şey diyeyim mi?
Ge aile arasına girilmez.
Bak sen, sen ona söylüyorsun ya.
Hı.
Senin sanki masum melek çiçeğin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Hmm, söyle bakalım ne söyleyeceksin sen de.
Sen de yedek kaynan olduğunu unutuyorsun.
Ben halayım.
Yedek kaynana.
Koskoca halayım ben.
Hala o da halasını istese getirir.
Alkışlıyorum,
Ezgi de halayı
Getiremiyor.
alkışlıyorum
getirir.
Getiremiyor.
seni.
Sen yedeksin canım, ikinci parça.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Sen...
Vallahi ben gerçekten Reyhan teyzeye inanıyorum ve güveniyorum, hak da veriyorum.
Güvenirsin.
Çünkü siz sürekli Hazel teyzeyle bir yerdesiniz.
Ben sürekli birilerinin yanındayım, kızların yanındayım, onun bunun yanındayım. Hiç kimse olmasa bile saçımızı yapanların yanına gidiyorum. Ha. Diyorum ki gel benimle tuvalete git çünkü çamura izi kalsın, siz bayılıyorsunuz böyle şeylere. Anlatabildim mi ben size? O yüzden ben benim alnım ak, ben şampiyonluğa da gideceğim. Hem de size rağmen. Beni aşağı çekemezsiniz ya, uğraşmayın. Uğraşmayın.
Ha biz mi çekiyoruz seni? Sen kendi kendini çekiyorsun.
Sen, sen yapıyorsun ya bunu sen.
Ay ne güzel başarıyorum ya. Bir tane burada yarışmacıyı elemişim yani.
Sen burada, sen burada değil birincilik, dördüncülük bile, yani senin finalde olman bile bu program için çok yazık bir şey.
<laughs> Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz.
Gerçekten çok yazık bir şey.
Göreceğiz.
Ona rağmen hala konuşabiliyorsun ya.
Canım benim, göreceğiz. Tabii ki konuşacağım.
Senin burada bir işin yok.
Nurten, hani sen Reyhan Hanım'la bozuşmuştun, mış mış geliyordun bizim yanımıza. Ben sabahleyin bir baktım ikiniz birbirinizle oturmuşsunuz masada hangır hungur çay içiyorsunuz, kahvaltı yapıyordunuz he?
He. He. O benim...
Neden?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tabii. Sen dedin ki ben bir daha ondan tövbe konuşmam, bu diyordu tövbe konuşmam.
Yok yok yok. Yanlış, yanlış.
Ya ikiniz de birbirinizi atıp tutuyordunuz.
Bak, yanlış bak işte
Ne yanlış?
Atar tutar.
bütün bütün her şeyi yanlış
Hadi.
Ha.
anlıyorsun. Reyhan Hanım bunları söyledi.
Ha. Ha ne?
O da benim büyüğüm olduğu için saygısızlık edip bir kere cevap verdim mi?
Ha.
Sen de biliyorsun kendisi de orada.
Bana niye cevap vereyim? Ben senden küçük müyüm?
Sen haksızlık yapıyorsun.
Neden?
Çünkü çok hak.
Benim kadar
Şimdi baksana.
Hayır.
adaletli değilsin.
Ben en adaletli benim ben ben.
Sevgi yumağı değilsin. Ben
Ha.
Sen var ya.
sevgi yumağı.
Yok anam.
Ben bu konuda Hazel teyzeye katılıyorum.
Neden? Ona haklı bir tarafı yok ki.
Niye biliyor musun? Seni bilerek içimize aldık.
Aa.
Konuştuk. Hem de Reyhan Hanım hakkında konuştuk. Sen ne yaptın?
He.
Gittin bizim konuşmalarımızı Reyhan Hanım'a aynen aktardın.
Ne aktarmışım mesela?
Sen var ya çok güzel truva atısın.
Peki ne ne konuştun ki
Harikasın.
Bravo, doğru söylüyor, bravo.
ne aktardım ben ona, sordun mu?
Hele bir dakika bravo dedi. Truvatı nedir bacı?
Yani hayır öyle değil.
Bu at mıdır? Hmm.
Yani laf taşıyıcı.
Benzetme yaptım ben.
Benzetme yaptı, anladın mı?
He, he. Tamam.
Ha.
Hmm.
Hani eylem dedim, gülmek bir eylem dedi.
İçimize sızdı.
Eylem kim bana dedi.
Yo yo.
Dedim
İçimize sızdı.
Asla, asla siz
komşunun kızı.
İçimize sızdı.
siz Reyhan Hanım'ın hakkında konuşmadınız. Ben de ona gidip hiçbir şey söylemedim. Söyledim mi?
Asla.
Reyhan Hanım, hani sen Seren'i silmiştin, Nurten'i silmiştin, ikisi de seni arkandan vurmuşlardı, kalbinden yaralamışlardı. Ne oldu?
Olcay Hanım, Truvat'ı ne ya? Bu ne ya? Ne, neye benzettin beni? Benzetmen, ne benzetmesi bu ya? Çok sinirlerim bozuldu şimdi benim.
Zaten sen
Bilmiyor musun gerçekten? Hayır, psikolojim bozuldu bir anda ya.
Truvatı nedir biliyor musun? Bir savaşta krala hediye gidiyor.
Evet.
Tamam mı?
Atın içinde askerler var.
Bir yeri fethetmek istersin, o yerin içine sızarsın, Truva atı gibi olursun.
Ben Truvat'ın ne olduğunu bilmiyordum. Bilmemek ayıp değil ki, öğrenmemek ayıp. Ne var bunda da beni kınıyorsunuz? Ben Truva falan değilim ama ben sizin içinize sızmadım Olcay Hanım. Siz beni çağırdınız ve hiçbir kimseye de bir bilgi götürmedim. Çünkü zaten siz kötü bir şey konuşmadınız.
Ama o Nurten ben sana dedim bunlardan uzak dur. Bunlar ateş, ateşle oynama dedim.
Kar.
Sen ateşle oynadın bak yandın.
Ama hep bu beni kendisine şey yaptı.
E ben dedim.
Olcay Hanım bir şey demedi. Çünkü bu var ya ısırgan otu, ısırgan otu.
Ay ben çok severim onun böreğini yaparım ısırgan otunu.
Böyle bir şeyler deme. Ay ne yaparsan yap.
Ne varmış?
İşte sen de ona benzemişsin.
He? E benzerim. O toptur.
İnsanlara böyle hani ısırıyor ya o ot her tarafı.
Heh. Biliyorum, biliyorum. Sen bana iltifat ettin. Ben ısırgan otunu çok severim. Isırgan otu her şeye faydalı. Onun için böreği olur, çöreği olur, yeme, yemeği olur. Daha ne var? Oh ne memnun oldum.
Biraz da gerçekleri konuşalım mı? Mesela sizin asla ve asla samimi olmamanız. Seni acaba kim benim üzerime salıyor? Çünkü sen kendi aklınla böyle hareketler yapabilecek bir insan değilsin. Anlatabiliyor muyum? Sen birilerinden akıl alıyorsun.
Ha, sen şimdi benim... Ha, kimden akıl alıyorum?
Aynen. Mesela Nurten teyze ile şu anda Reyhan teyze yine birleşti. Sanki hiç ayrılmışlar mıydı, ayrılmamışlar mıydı? O da meçhul zaten.
Nasıl yani?
Mesela yani.
Nasıl yani? Ne diyorsun anlamadım. Nasıl birleşmişler?
Ya daha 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 geçenlerde işte tartışıyorlar.
Nurcum ne oldu ya? Sa- Az önce sarılıyordun anneme.
Şaşırmam biliyor musun? Dedim ya cuma günü kıyameti kopardı.
Canındı.
Şimdi duyacaklarıma şaşırmam.
Allah Allah.
Beraber yemek yiyorlardı. Nurten teyze geldi bugün. Bana burada destek oldu. O ayrı, ona teşekkür ediyorum ama bu kadar birbirlerine girip de bu kadar birbirlerinin hakkında konuşup aynı masaya oturup ben yemek yemezdim.
E sen işte, sen işte hepimize sallıyorsun, arkada geliyorsun aşkım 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 aynı.
Ben yemek yemezdim. Ben yemek yemezdim. E sen de farklı mısın? Sen de aynısın.
Hayatım benim konuşma tarzım aşkım. Ben sokaktan geçen kediye bile aşkım diyorum.
Sen de aynısın. Ha, bak siz olduğunuz zaman siz busunuz, kabul edilebilir. Ben olduğum zaman olmaz, öyle mi?
Nur belli oluyor, yapma aşkım.
Ya belli oluyor olabilir. Ben gerçekten öyle bir insan olmuş olabilirim. Ama siz de bu kadar samimi gözüküyorsunuz ama asla değilsiniz.